Herkese merhaba. SezgünBros TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir ön inceleme içeriğiyle karşınızdayız ve bugünkü konuğumuz Returnal. Returnal, Finli oyun geliştiricisi Housemarque tarafından PlayStation 5'e özel olarak geliştirilen 3. şahıs roguelike bilim kurgu nişancı oyunu ve ilk kez geçtiğimiz sene Haziran ayındaki PlayStation sunumunda gösterilmişti. Oyunda bir uzay pilotu olan Selene kontrollerimizde olacak. Kendisi yabancı bir gezegende mahsur kalacak ve sonsuz bir zaman döngüsü içinden kurtulmaya çalışacak. Yabancı gezegen demişken, roguelike yapısından da kaynaklı olarak dinamik zorluk içeren ve her öldüğünüzde değişen ortam ve düşmanlarıyla kendini tekrar etmemeyi hedefleyen bir yapısı olacak oyunun. Oynanış odaklı bir oyun olsa da her birinci parti hikaye odaklı Sony oyununda olduğu gibi Returnal'da da hikaye akışı ve anlatımı elbette önemli bir yer tutacaktır. Oynanışı biraz daha açmak gerekirse kendisini yenileyen akıcı ve tempolu bir nişancı oyunu bizleri bekliyor diyebilirim. Bunu yüksek teknolojili ve upgrade edilebilen giysi ve silahlar ve bu silahların kendine has spesifik özellikleri destekleyecek. Bu oynanış dinamikleri PlayStation 5'in tüm yeni nesil nimetlerinden de yararlanacak. Örnek olarak SSD sayesinde dünyalar arası hızlı geçiş ve öldükten saniyeler sonra tekrar oyuna dönmemiz mümkün olacakken haptik feedback ile karakterimizin hareketleri ve aksiyonları anında yaşadıklarını daha gerçekçi hissedebileceğiz. Uyarlanabilir tetikler konusunda bir örnek vermem gerekirse, mesela L2 tuşuna hafif bastığımızda silah hedef alma durumunda olacakken tetiğe tam güç uyguladığımızda ise silahın alternatif atış modunu aktif hale getireceğiz. Yani bizleri bu konuda zengin bir oynanış bekliyor. Bunlara ek olarak Borderlands gibi oyunlardan aşina olduğumuz silahların avantaj ve dezavantajları olması durumu da Returnal'da olacak. Örneğin ateşlendiğinde bize sağlık boost'u veren ancak etrafa da bize hasar verebilen zehirler saçan bir silahın olması gibi. Son olarak da PlayStation 5'in 3D ses teknolojisini kullanacaklarının altını çizdiler. Yani zaten aksiyon ve temposu yüksek oyunlar yapma konusunda başarılı bir ekipten yeni nesil donanımdan da tam olarak yararlanmaya çalışan bir aksiyon shooter oyunu geliyor diyebiliriz. Elbette ki ekibin bu denli büyük bir yapımda daha evvel bulunmaması ve ileri seviye oynanış, animasyon ve oyun fiziği konusunda ne kadar başarılı olabileceğini de hep birlikte görüyor olacağız. İlk olarak Mart ayında çıkması beklenen ancak aldığı ufak erteleme ile çıkışı 30 Nisan'a ertelenen Returnal'a bir aksilik olmazsa yakın zamanda kavuşuyor olacağız. PlayStation Store'da standart sürümü 619 TL'den ön siparişi açık olan oyunda Türkçe dil desteği olup olmayacağı henüz bilinmiyor. O zaman şimdilik bizden bu kadar. Yakında yeni ön inceleme videoları ile görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, oyunla kalın.